Mersin'de icra müdürünün ismini kullanarak icradan ucuza ev alma hikayesiyle bir şahıstan yüz doksan sekiz bin T L dolandıran iki şüpheli polisin titiz çalışmasıyla yakalandı. Kamera kayıtlarıyla tespit edilip yakalanan iki şüpheli tutuklanırken dolandırılan paranın doksan bin lirası ele geçirildi. İddiaya göre ev almak isteyen İ N, kendisini Hacı ismiyle tanıtan K B'nin Mersin İcra Müdürü'nün arkadaşı olduğunu, kurumdan satışa çıkan dairelerde kolaylık sağladığını, icra yoluyla daire satın alınması durumunda kurum müdürünün altı bin lira, kendisinin de beş bin lira komisyon aldığını söyledi. İ N, sözde yüz doksan sekiz bin liraya icradan satışa çıkacak daire için önceden doksan sekiz bin lira, daha sonra da kendisini memur olarak Murat Takma ismiyle tanıtan V B'ye yüz bin lira verdi. Ardından şahıslara ulaşamayan ve daire ile ilgili bir gelişme olmayınca da dolandırıldığını anlayan İ N, İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Nitelikli Dolandırıcılık Büro Amirliği'ne başvurdu. Polis olayla ilgili çok yönlü kamera ve saha çalışmaları neticesinde şüpheli şahısların K B ve V B olduğunu tespit etti. Tespit edilen iki şüpheli polis tarafından yakalandı. Şüphelilerin evinde ise doksan bin iki yüz lira para ele geçirilip dolandırılan şahsa teslim edildi. Mahkemeye çıkartılan iki şüpheli nitelikli dolandırıcılık suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.